Bir genç biri orucu açmak için düşünüyor. Hangi kapıyı çalacağım diyor. Ben gideyim oruç açayım ben. Ben ezan okumamış böyle. Dolaşıyor, geziyor, düşünüyor, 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 düşünüyor. Hangi kapıyı çalayım? Gideyim bir orucumu bir evde kapıyı, bir evde bir oruç açayım. Gidiyor, bir tane kapı karşısına çıkıyor. Kapıyı çalıyor. Kadın orada diyor, kim o? Diyor, ben bir tane misafiri bir oruç açmaya geldim. Kadın diyor, benim kapıyı açamam. Niye dedi? Azizim, bir Tanrı misafiri, bir oruç açan bir misafirim. Kadın kapıyı açıyor. Kapıyı açtığında bir genç. Diyor, benim evde yaşıyorum ama benim kocam yok. Diyor, benim iki tane çocuğum var, bir kız bir erkek. Ama kadın diyor, duldur. Sonra genç çocuğu da söylüyor. Ben de dedi, karım rahmetli oldu. Ben de sokaklara girdim. Diyor, ben de oruç açmak düşünüyorum. Sonra genç çocuk oturuyor. Misafir yemek şeyinde. Yemeklerini yiyorlar. Sıra çaylarını yiyorlar, tatlılarını yiyorlar. Genç çocuk kadına soruyor. Senin kocan niye öldü? Dedi, benim kocam kalp krizde öldü böyle. Ama kalp krizde öldüğünde ben de dul kaldım. Kimse hiç kapımı çalmadı. Benim hiç durumum fazla yoktu. Ama sen de kapımı çaldın. Ben de seni aradım. Yemek verdim. Ama genç çocuğa söyledi. Genç çocuğu da dedi, benim eşim şeyden böyle öldü. Kalp krizinden öldü. Neden diyor, kaderimiz kısmet böyleymiş. Sonra genç çocuğa söylüyor ki bu akşam burada kal, yarın sabah çıkar gidersin. Sonra genç çocuk sabah kadar düşünüyor. Kalkıyor, kadına konuşacak böyle. Diyor, seninle evlenmek istiyorum. Kadın diyor, düşünüyor. Tamam, ben de evlenmek istiyorum ama kabul ediyorsun bir iki evli dedi. Ben diyor, ediyorum. Ama bu Tanrı safırı oruç kandili sebebidir. Kısmettir.